Arkadaşlar, şu an şeker fabrikasının önündeyim. Aldığım bazı duyumlara göre şeker fabrikası, Erzincandaki şeker fabrikası Erzurum'a taşınıyormuş. Yavaş yavaş taşınıyormuş arkadaşlar. Kesin net bilgi değil ama bunu birkaç kişiden duydum. Umarım bu gerçekleşmez. Burada bir sürü insan ekmek yiyor. Erzincanlılar. Burası da Erzurum'a giderse bir sürü insan işsiz kalacak arkadaşlar. Zaten Erzincan'da bir işe alanı yok. Gençler işsiz. Fabrika yok. Hiçbir şey yok arkadaşlar bu memlekette. Buranın zaten satılması başlı başına bir hataydı. Burası satılmamalıydı. beş yıl geçmiş. beş yıl boyunca zorunlu işletme zorunluluğu vardı. beş yılın sonunda şu an serbest arkadaşlar. İstediğini yapabilir. Burayı satabilir. Erzurum'a götürebilir. Benim de aldığım duyumlara göre yavaş yavaş da gidiyormuş arkadaşlar. Buradan yetkililere sesleniyorum. Erzincan halkına sesleniyorum. Buradaki çalışan vatandaşlarımız işsiz kalmasınlar arkadaşlar. Şu an istediğini yapabilir, satabilir, Erzurum'a götürebilir. Buradan bir sürü Erzincanlı vatandaşımız ekmek yiyor arkadaşlar. Umarım bu söylediklerim gerçekleşmez. Bunu buradan yetkililere, Erzincan halkına sesleniyorum. Tepkinizi gösterin arkadaşlar. Böyle bir duruma izin vermeyin.
Rusların çok sevdiğim bir atasözü vardır. Когда говорят деньги, правда умолкает. Yani para konuşunca doğruluk susar.
Da, da, ecstasy, da, da, ecstasy, da.